TRUMP'A SUİKAST yapıldı. What the fuck is going on abi? Haydi. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hearts of Iron 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Marşlar eşliğinde efendim. Biliyorsunuz Hearts of Iron 3 serimizde marşlarla devam ediyorduk. Ve bu serimizde de öyle olacak arkadaşlar. Şimdi ben planımızı çizdim. Yavaştan yavaştan, inceden inceden buraya bir gireceğiz. Burayı bir fethedeceğiz. Şimdi burada durum ne? Güzel, hızlı hızlı burası devam etsin abi. Biz de şöyle bir bakalım. Free Dockyards diyor. Aslında gemi de üretmek lazım. Gemimiz yok gibi galiba. Evet. Gemisiz bir Türkiye. Hiç olmamış. Olmamış. Üzdün. Üzdün bizi oyun. Üzdün bizi mod. Üzdün bizi. O zaman biz ne yapalım? Production desek. Gemi desek nelerimiz var? Submarine 2 var. Carrier 2 var. Missile Cruiser var. Güzel. Güzel. Güzel abi. Şöyle şundan biraz üretelim diyeceğim de demirimiz yok. İyiymiş abi. Olsun, olduğu kadarı olmadığı kader. Olmadığı kader abi. Engineer Company tamam, bittiyse ne mutlu abi, çok güzel. Şunu da bir son seviyeye çıkartalım. Engineer biliyorsunuz çok önemli. Savaşırken çok işimizi görecek bir birim. Mesela örneğin tepelik bir yer olur, ne bileyim nehirden geçiyor olursunuz. Bu birim işte sizin o işlerinizi hallediyor. Nehirden daha kolay geçmenizi sağlıyor. Köprüler inşa ediyorlar, onu bunu yapıyorlar. Çok önemli arkadaşlar, çok önemli. Şimdi bakalım. Donald Trump. Aa! Donald Trump. TRUMP'A SUİKAST yapıldı. What the fuck is going on abi? Haydi. Donald TRUMP'a HS headshot attılar. What the fuck? Abi neler oluyor? Bu nasıl bir mod? Bakalım Türkiye'nin başına neler gelecek bu modda. Ben bunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi şunu bir tekrar bir kontrol edelim. Artık olsun da bitsin. Tamam, savaşımıza az kaldı arkadaşlar. Birazdan savaşacağız. Çok kolay bir win olacak. E GG game. GGS olacak. Şimdi Kıbrıs'taki askerleri de buraya süreceğim. Elbet onun da zamanı gelecek. Kıbrıs da bizim olacak.
Rumları mumları kovacağız arkadaşlar. Valla uçak skandalı oldu. Pek anlamadım ama ne yazdığını. O İngilizcem yetmedi. Orada biraz tıkandım. Yalnız senin tipini hiç sevmedim. Anastalis misin? Nesin? Hiç sevmedim seni. Senin babanı, babayı da sevmezdim. Babayı. Babayı da sevmezdim senin. Yürü bakayım. Şimdi yeni National Focus. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz faşizme doğru yürüyoruz. Neden? Çünkü istediğimiz şey çok manpower'a ihtiyacımız olacak. Bunu istediğimiz için sabırlı olacağız. Ottoman, Osmanlı'ya doğru bir geri dönüş olmak zorunda maalesef. Yapacak bir şey yok. Ama maalesef dedim diye buradan da bir çıkarım yapmayın. Gözünü seveyim. Bir biri çıkmış zaten. Geçen bölüm yok sen şu partiyi destekliyorsun, yok sen şöylesin böylesin. Allah Allah. Sapıklaşmayın arkadaşlar. Oyun oynuyoruz şurada. Şimdi Daily Change 0.19. Abi çok kısa bir süre içerisinde değişecek. Çok kısa süre içerisinde arkadaşlar bu iş bitecek. Manpower'ımız uçacak. Şimdi buraya bu kadar yeter abi. Tamam mı? Zaten orada yürüyoruz bayağı hani faşizme doğru. O zaman şöyle yapacağım. Industrial Focus yapacağım. Arkadaşlar bir endüstrimizi biraz daha adam etmemiz lazım. Sonra sıkıntı yaşamayalım efendim. Hemen şöyle bir bakalım. Aslında roketlere falan da ilerleyebiliriz de. <sighs> Neyse bir bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Red Dot. Soft Attack. Güzel. Güzel abi güzel. Bu neymiş abi? Güzel abi mekanize. Oo, mekanize falan bayağı artı da bulunuyormuşsun. Hemen seni alalım o zaman kardeşim. Hemen şöyle bir bakalım. Engineering. Engineering abi. Bu ne veriyormuş? Product Efficiency abi. Yapıştır. Efficiency her zaman önemli. Bu arada üretimlerimiz ne alemde? Tamam. Burada bizim yeni birimlerimiz de üretiliyor. Bunlara dokunmayacağım şimdilik. Bunlar bir dursun. Şöyle bir dursun. Tamam abi. Let's go. Let's go bitches. Şunları deployla bakayım kardeşim. Hoppa. Gel bakayım. Evet. Declare war. Conquer. Hadi bakayım. Send. Hadi bakayım. Türkiye savaşa gidiyor dedi. Türkiye savaşa gidiyor dedi. Yürü, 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 yürü. Sen de buraya dal. Sen de buraya gir. Sen de buraya gir abi. Easy game, easy life. Easy game, easy life. Hadi. Saldırın abi. Çok güzel abi. Bunun da önünü kes. Buradan da buraya dal. Easy game, easy life. Easy game, easy life. Easy game, easy life abi. Yürü bakayım.
Hadi. Sen de böyle buraya bastır. Abi bizi yenebileceğinizi mi zannettiniz ya? Ha? Ha? Oğlum siz kiminle aşk attığınızı biliyorsunuz mu lan? Ha? Musul bizimdir, bizim kalacak. Buraları Musul burasıydı değil mi? Musul. Tamam, Musul'u da alacağız. Dur. Bu arada bu savaş bitmeden şunlara da bir hemen Aleppo. Aleppo Maleppo değil de Musul. Musul için savaş açalım. Evet. Local going support. Evet. Osmanlı için olaylar gidiyor. Gain base. Bu neymiş abi? Political power eksi 25. Yosemite let them talk. Konuşmalarına izin ver dedik. Evet. Parlamentoda kriz var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Çünkü burada gördüğünüz gibi Neo Ottoman hareketlenmesi bayağı arttı. %22 neredeyse AKP ile yani oranları eşitlendi. Yani canavar. Canavar. Birazdan çok değişik şeyler olacak gibi geliyor. Yalnız bu arada bir yandan MHP'nin şeyleri de artıyor. MHP. Şş, bundan pay çıkarmaya çalışma MHP. Yaramaz MHP. Yaramaz yaramaz. Arkadaşlar bu arada oruçlu oruçlu tutuyorum. Yani çekiyorum bu videoyu. Bak var ya açlıktan ne dediğimi bilmiyorum ya. Hani arkadaşlar lütfen videoyu paylaşarak, like atarak, yorum atarak destekleyin lütfen. Desteğinizi eksik etmeyin lütfen. Bize ait olan toprakları tekrar geri alıyoruz arkadaşlar. Temiz. Bunlara da bir yandan savaş açıyorduk biz değil mi? Doğru. Bu arada biri Beşar Esad'la aranı düzelt diyordu. Niye düzelteyim abi? Ne gerek var? Başka bir şey kalmadı herhalde. Don. Güle güle abi. Güle güle sana güle güle. Evet, şimdi sırada Suriye var değil mi arkadaşlar? Hadi bakayım. Bizim için işidi. Güzelce hallettiniz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi cephe hattını böyle ayarladık. Tamam, şimdi şu ayarlamayı bunlar yapsın. Bizim yerimize bunlar dizsin askerleri abi. Biz hiç uğraşamayız. Prison Break diyor. Yine değişik değişik olaylar. Bu arada arkadaşlar Neo Ottoman hareketlenmesi şu an %25'e ulaştı. Çok az kaldı. Yakında Osmanlı'ya geçeceğiz. Military Industry. Güzel güzel güzel. Politic Power, Resource Focus. Şimdi benim korkum bunlardan birini seçersek sıkıntı olmasın.
Military industry diyeyim ben. Ne olur ne olmaz. Evet. Stability'yi düşürelim. Stability'yi düşürelim arkadaşlar. Kafamız sonra rahat etsin. Şimdi bakalım, askerler dizildi. Güzel. Güzel abi. Tamam. Güzel abi. Güzel güzel. Şimdi diğer ikinci savaşımıza geçeceğiz arkadaşlar. Şuradan da yeni araştırmamızı yapalım. Evet. M4 karabin. Buna geçiş yapabiliriz aslında. Yapalım abi. M4 karabine geçelim. Bayağı silah ekipmanı açısından bayağı yardırıyoruz. Bu arada petrol oranımız birden çok arttı. Abi alo. Petrol var mıydı burada? Bir saniye. O petrol kaynağı mı? Alo. Alo, en sevdiğim. En sevdiğim. Petrol varsa ben de varım arkadaşlar. Petrolü her zaman çok sevmişimdir ya. Her oyunda en sevdiğim şey olmuştur. Şimdi şurada arkadaşlar hemen construction bu. Sintetik. Sintetik abi. Heh. Tamam. Güzel. Bu burası zaten fullenmiş. Tamam. Güzel güzel güzel. Temiz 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 temiz. Temiz temiz. Gayet temiz. Arkada marşlar eşliğinde gaza gele gele arkadaşlar. Bu seri canavar olur. Bak çok net söylüyorum. Modify government. Government'ı modifiye yap diyor. Bu arada %27 oldu. Vallahi yakında bir darbe olacak. Volunteer only. Disarmed Nation. Hayır, işim olmaz. Export focus, free trade. Construction speed ne veriyormuş? Research time. Güzel, güzel, güzel şeyler veriyor ha. Apply to join the EU. Abi ben Avrupa Birliği'ne girmek istemiyorum. Avrupa Birliği'ni deşmek istiyorum. Anlıyor musun? <laughs> Ayıpsın ya. Ayıpsın. Benim işim olmaz Avrupa Birliği'nde. Avrupa Birliği bana girmek için yalvarsın. Evet arkadaşlar, sizi dinleyeceğim bu arada. Azerbaycan ile ilişkilerimizi geliştirmeye oynuyorum şu an. Ve Pakistan demişsiniz arkadaşlar. Pakistan ile de ilişkilerimizi geliştirelim ki sonra Create Faction diyebilelim. Yeni bir Türk Sağlam bir Türk gücü oluşturabilmek için arkadaşlar. Yalnız Ermenistan, Kırgızistan, Rusya falan bunlar bir gruba dahil olmuş ama hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı. Türkmenistan. Bu arada Tacikistan Türk değil diyen olmuş. Vallahi güzel cahillik. Kafası güzel. Nice kafa. Bizim şeyler neydi ya? Dur bakayım. Bizim buradaki tanklar falan. Gen 1 IFV. Gen 1 IFV. Gen 1. Bu arada bunları şimdilik üretim yapmayacağım. Gen 1 IFV arkadaşlar. Orada niye arıyorsam ben? Ha. Gen 1 IFV bizimkisi. Ha. Tamam. Buradan tanklarımızı da zırhlı araçlarımızı da yavaş yavaş geliştirmemiz bence çok yararlı olacaktır. Boş boş beleş free fabrikalar varmış. Maşallah bayağı varmış. Harbiden. Abi anti-air'ın şeyini azaltacağım. Tamam mı? Anti-air'ı azaltacağım. Şu tanka biraz vereceğim. Yok olmaz. Şöyle şöyle. Hatta şöyle şöyle. Değil mi? Bence bu gayet oldu. Bence gayet bu oldu. Aynen. Artileri daha yavaş gelsin. Support equipment tamam. Hatta support'u da bir tık azalt. Bunu bir tık yükselt. Hani tapança biraz sıkıntı. Hatta anti-air yeşil vaziyette. Güzel. Güzel. Güzel abi. Artı bir yemiyorsa o zaman biz normal piyadeye artı bir verelim. Tamam. Bir yanda ilerliyoruz arkadaşlar. Bu arada bu şarkıyı hatırlıyor musunuz? Yani bu marşı. Emret Komutanım diye bir şey vardı. Dizi vardı eskiden. Orada çalardı, bilmem hatırlar mısınız? Çok güzeldi o zamanlar ya. Gerçekten efsane bir marş. İnsanı böyle huzur dolduruyor ya. Ne bileyim. Rahatlama geliyor bana ya. Sonunda arkadaşlar, sonunda onca deli gibi bekledim. <clears throat> Ve sonunda savaş sebebimiz hazır. Şöyle ben bir sev alayım, ne olur ne olmaz kardeş. Şuraya Mendo. Tamam mı? Sevini al. Sevimizi alalım. Tamam mı? Şimdi gel. Declare War. Conquer. Send. Tamam mı? Hadi bakayım. Hayırlı işler. Let's go. Hadi bakayım. Let's go. Let's go bitches. Blitzkrieg kardeşim. Blitzkrieg diyoruz biz buna. Bildiğin Blitzkrieg bu. Hadi girin bakayım.
Gir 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 gir. Hadi bakayım. İzliyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlı bir savaş geçiyor. Şunlar şöyle girsin abi. Bunlar da böyle gelsin. Girin abi. Motorizesiniz siz. Siz motorizesiniz abi. Al. Blitzkrieg yaptım lan bildiğin. Şöyle gel. Hoppa! Hadi bakayım ver. Güle güle. Güle güle. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Bam bam. Hoppa. Hoppa. Hadi bakayım. Ne oldu Suriye? Biz işte atar yapıyordunuz, gider yapıyordunuz. Ne oldu Suriye? He? Patates oldunuz. Böyle bir yamuldunuz böyle bir. He? Yamulmaca işte bunlar arkadaşlar. Bunlar yamulmaca. Bunlar hep yamulmaca arkadaşlar. İşte bu, işte bu abi. İşte bu. Bu arada arkadaşlar bakalım yetişirse bu bölüm içinde Osmanlı olacağız. O zaman o bir dahaki bölüme kalacak arkadaşlar. İzlediğiniz için bize çok teşekkür ederim. Bu arada bir dahaki bölüm kime saldıralım? Yunanistan olabilir. Tamam mı? Aa, Yunanistan'a saldırırsak ama sakat. Hani Arap ülkelerinden gidebiliriz. Irak'a dalabiliriz. Tamam mı? Irak. Arabistan. Yani bunlar önemli değil. Bunlar saçma sapan ülkelerle dostluk falan var. Hani Mısır. İsrail'e dalamayız şu anlık. Şu anlık dalamayız. Şu an olmaz. Lübnan olur. Tamam mı? Irak olur. Ermenistan değil de Gürcistan. Şu anlık Ermenistan'a dalamayız. Şu an olmaz. Şu an olmaz. Bu arada Azerbaycan'ın bağımsızlığını garanti altına alıyorum. Onu da söyleyeyim. Hani garanti altına alacağız arkadaşlar. Yani bunun başka bir çaresi yok. Azeriler, Azeri Türkleri daha doğrusu bizim kardeşlerimiz. Bu iş bu kadar basit arkadaşlar. Ve bir dahaki bölüme muhtemelen Osmanlı'ya geçiş yapmış olacağız. Bulgaristan da bayağı geçiş yapmış. Güzel geçiş. Nice geçiş hocam. Bakalım. Bir hal çaresine bakacağız arkadaşlar. Orta Doğu'yu bayağı temizleyeceğiz. Hani buradan girip şu Arap Yarımadası'nı alıp da çıkabiliriz. Mısır'a doğru ilerleyebiliriz. Hani buradan Alacağımızı alabiliriz. Hani görüyorsunuz Libya burada. Hani Afrika'ya girebiliriz. Afrika'yla kimse karışmıyor Afrika'ya. Hani gördüğünüz gibi. Hani Afrika'ya girip komple Afrika'yı alabiliriz abi. Kimse de bize eyvallah çekmez yani. Baksanıza. Kimseyle dostlukları yok. Afrika'ya dalabiliriz. Ne diyorsunuz? Buradan İran, Afganistan derken böyle yürüyebiliriz. Hindistan. Hani Türkmenistan, Özbekistan bilmem dokunmayız muhtemelen de. Yürüyebiliriz hani o şekilde de. Yani hepsi bize kalmış. Bizim kararlarımıza kalmış. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Lütfen ve sağlamından bir like atmayı unutmayınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.